Biz Mehmet Ali'nin hastalığını on üç günlükken öğrendik. Topuk kanıyla geldi. Hastaneden ilk alınan topuk kanıyla geldi. Şu anda on dokuz aylık bir bebek. S M A tip bir hastası. Ee, Mersin Erdemli ilçesinde yaşıyor. Yurt dışında bir ilacımız var. Zolgensma gen tedavisi. Bunun için uğraşıyoruz. Bunun için Mersin Validen onaylı bir kampanyamız var. Ee, böyle kampanyamız şu anda yüzde elli üçte ama kalan yüzde kırk yedilik kısım için e, hala desteğe ihtiyacımız var. Yani şu ana kadar Türkiye'de Spinraza ilacı alıyor. dört aydan dört aya bir e, üniversite hastanesinde e, Spinraza diye bir hastalığın seyrini uzatan bir ilacımız var. Onu alıyor. E, işte fizik tedavilerle, hidroterapilerle Mehmet Ali'nin durumunu stabil tutmaya çalışıyoruz. E, Mehmet Ali S M A tip bir hastası bir bebek. Hastalığın e, bir tık daha en riskli bölümü olan bebeklerden. Ama çok şükür tip bir hastası olmasına göre Mehmet Ali'nin durumu çok iyi. Yani dediğimiz gibi Zolgensma gen tedavisine yüzde doksan sekizlik iyileşme verecek bir bebek. on dokuz aylık bir bebeğin şu anda bu hareketleri yapamaması gerekirken Mehmet Ali hem Türkiye'deki Spinraza ilacına hem e, fizik tedavi, hidroterapilere olsun e, yanıt veren bebeklerden biri ki Zolgensma'yı aldığında inşallah yüzde doksan sekizlik iyileşmeyi görecek. Mesela yurt dışına gitmiş gelmiş bebeklerimiz var ve görüyoruz gerçekten e, ilacı aldıktan e, hemen hemen bir on beş gün bir ay sonra etkisini gören birçok bebeğimiz var. Ki Mehmet Ali'nin durumu şu anda ilaca çok açık bir bebek. yüzde doksan sekizlik e, etki görecek bir bebek. Ki Mehmet Ali gibi giden bebekler gerçekten Türkiye'ye yürüyerek geldiler. E, Mehmet Ali de bunlardan biri olabilir diye bütün mücadelemiz. Bizim iki yaşına gelmeden aslında Mehmet Ali iki yaş kriterine takılmadan e, ilacına göndermek bütün amacımız. Çünkü bir iki yaş kriteri var yurt dışında da. Ondan sonraki teklif Mehmet Ali'nin e, o Zolgensma'ya verilen ücretine kadar olacağını bilmiyoruz. O yüzden iki yaşına takılmaması gerekiyor. on dokuz aylık bir bebek, e, son beş ayı kaldı aslında. beş ay içinde bu kampanyayı bir şekilde Mehmet Ali'yi de bitirip o iki yaş kriterinin altında göndermek istiyoruz. E, çünkü Mehmet Ali ile birlikte topuk kanıyla tedavi e, şey hastalığını öğrenen ailelerin birçoğu iki yaşından önce bebeklerinin ilacını aldırdıkları için şu anda birçok birçok bebeğimiz destekli veya desteksiz bir şekilde yürümeye başladı.
Şu anda esnaflarımıza falan kumbaralar dağıtıyoruz. İşte gönüllü arkadaşlarımız var. Onlar sağ olsunlar stand açıyorlar. Okullara falan gönüllü öğretmenlerimiz var. Onlar sağ olsunlar zarf falan dağıtıyorlar. Böyle bir süreç içerisindeyiz biz de. Ya Mersin halkına bize destekte bulunmalarını istiyoruz. Devletimizin de aynı şekilde yani Sonuçta bu sonuç gören bir ilaç yani. El atmalarını istiyoruz. Başka bir şey.
yüzde elli üçlük kısımdayız. İşte kalan yüzde kırk yedilik kısmı da bir şekilde tamamlamamız lazım. Ee, önemli olan ilk baraj yüzde yetmiş beş diyoruz. yüzde yetmiş beşi eğer geçersek belli kurumlarımız, belli platformlarımız var. Yani Mehmet Ali'yi onlar, onlara girdirebilmek için elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz orada da. Mehmet Ali'ye destek olun lütfen. Çünkü gerçekten vaktimiz ve zamanımız kalmadı. Bizim evladımız yüzde doksan sekizlik tedavi görecek bir bebekken biz evladımızın şansını düşürmek istemiyoruz. Dediğimiz gibi şu anda sağlığı çok iyi, çok şükür, ama bir yoğun bakım süreciyle Mehmet Ali de bu ilacın etkisinin yüzde ellilere, yüzde altmışlara düşen bebeklerden olabilir. Zaten Mehmet Ali'yi şu anda götürüp bu durumda götürebilirsek Zolgensma'nın yüzde doksan sekizlik etkisini göreceğiz. O yüzden buradan sesimi duyan herkese sesleniyorum. Lütfen sesimizi duyun, sesimize ses olun. Çünkü birlikte başarabiliriz. Tek başımıza yapamayız, yapamıyoruz. Ee, kalan yüzde kırk yedilik kısım için de sizlere ihtiyacımız var. Az çok demeden destek olur ve çevrenize duyurursanız inanın yapabiliriz.
Ya şimdi herkes yani kendini bizim yerine koysun. Bir de öyle düşünsünler. Yani bizim açımızdan baksınlar. Ne kadar zor bir süreç. Herkesin desteğini bekliyoruz inşallah.